Allah'la hiç ilgilenmeyen bir kitle var. Bunlar aslında sessiz bir çığlık olarak bağırıyorlar bana göre. Bu sessiz çığlıkta şunu diyor, Allah varmış yokmuş bana ne diyor adeta. Yani bu Allah varmış yokmuş bana ne demeden lisanı haliyle diyen bu kitle genelde dünyada karizma sahibi olmayı, işte karşı cinsle güzel beraberlikler yaşamayı, para pul sahibi olup da dünyadan daha çok haz almayı, dünyada yani böyle karizma, cinsellik, haz gibi hedefleri hayatın en temel hedefleri olarak görüyor. Ve bu tabi İslam'ın, dinin koyduğu hedeflere göre çok küçük hedefler. Böyle yaşayanlar adeta sonsuza dek bu dünyada yaşayacakmış gibi, ölüm yokmuş gibi yaşıyorlar. Bu hedeflere o kadar odaklanıyorlar ki karizma sahibi olmak için birçok kimseyi ezmeye hazır oluyorlar. Tamamen hayatları bir kariyer odaklı oluyor. Veyahut da ne bileyim karşı cinsten birini elde etme odaklı oluyor bütün planları, projeleri. Daha çok para elde edip daha çok haz elde etme odaklı oluyor. Ha, bu şekilde odaklı olurken işte o kimseler yani öyle bir cümle sarf etmeseler de aslında Allah varmış yokmuş bana ne diyorlar bir nevi. Hiç ilgilenmiyorlar. Allah'ın var olup olmamasını gündemlerine bile almıyorlar. İlk anlatılması gereken şeylerden bir tanesi aslında Allah varsa bunun her şeyden daha önemli olduğunu. Allah'ın varlığının her şeyi kökten değiştirecek bir konu olduğunu anlatmamız. Hayatın böyle bir şemasını ve de ölümün hiç şakası olmayan olabilecek en ciddi bir konu olarak karşımızda durduğunu onlara aktarmamız lazım. Ben mesela şuna benzer bir tabloyla olayı aktardım. Ya diyorum yani kendini düşün. Babanın bir sperminin annenin içinde belli bir süre durmasıyla hayat hikayen başlıyor. Dünyaya bir geliyorsun zayıf, ilgiye muhtaç bir şekilde geliyorsun. Ondan sonra bir çocukluk evresi, ondan sonra işte karşı cinsle belli beraberlikler, evlilikler, kendi çocuklarının olması. Derken yakınların teker teker yavaş yavaş birer ikişer vefat ediyor. En sonunda sen de vefat ediyorsun. Ondan sonra senin sevdiğin çocukların da senden sonra vefat ediyor. Bu manzaranın içerisinde bu dünyadaki hedeflerin, odakların hangisinin önemi olabilir? Bak yani bir anda gözünü açtın dünyaya, annenin karnından çıktıktan sonra yüz binlerce canlı çeşidi var. Rengarenk bir dünya.
Evet.
Hepsi çok harika, çok muazzam. İşitiyoruz, görüyoruz, tat alıyoruz, kokluyoruz. Hepsi birbirinden muazzam.
Hı hı.
Fakat bir anda pat, ölüm gelip hepsi tamam diyor. Hem sevdiklerin hem seni durduruyor.
Hı hı.
Bu manzara içerisinde ben neyim ve bu hal neyin nesi demen lazım.
Hı hı.
Nereden geliyorum, nereye gidiyorum sorularını sorman lazım. Bunlardan daha önemli bir soru yok.